Yok. Neredesin Metehan? Aa, burada bir şey var. Battaniyeyi örtmüş Metehan. Ev mi yapmış acaba? Bir bakalım Metehan nerede? Acaba bunun altında mı? C. Sen o çikolatayı nereden aldın?
Bana.
İçini boşaltmış, bir de nereye koydun çikolatayı?
We are
Sakladın mı? Ver bana o çikolataları. Ver bana o çikolataları. Verir misin onları bana? Diğer çikolatalar nerede? Nereye koydun?
Burada.
Nereden aldın sen bu çikolataları Metehan? Nereden aldın sen bunları?
Burada.
Bir ver bana onları. Bak bunları yersen dişlerin çürür. Doktora gitmemiz gerekir o zaman anneciğim.
Hayır.
Hayır. Verir misin onları bana? Seni gıdı gıdı yaparım. Verir misin onları bana? Verir misin? Verir misin Metehan? Ama anneciğim, doktora gitme gideriz, dişlerin çürür. Dişini çekerler sonra. Canın çok yanar. Verir misin onları bana? Gıdı gıdı yaparım seni gıdı. Bak birini yemiş bile, kabını buraya atmış. Metehan. Verir misin onu bana? Aa bak hepsini eritmişsin. Getir sen bunları bana ver anneciğim. Ben dolaba koyayım. Birazcık donsun. Bak çok erimiş ama. Yiyemezsin. Çıkar mısın? <laughs> Metehan çıkar mısın oradan? Ev yapmış bir de kendini saklamış. Yakalayacağım seni. Alacağım onları elinden. Metehan çikolatalarını verir misin bana? Ama anneciğim dişlerin çürür. Dişlerin, neredesin sen? Masanın altına girmiş seni gidi yaramaz seni. Tamam anneciğim, bir anlaşma yapalım seninle, olur mu? Metehan. Tamam, sen şimdi o çikolataları ye. Bir daha sana çikolata yok, tamam mı? Dişlerin çürür.
Ben de açacağım seni.
Bu, bu, bu çikolataları yedikten sonra da dişlerimizi fırçalayalım, tamam mı anneciğim? Tamam. Dişlerimizi fırçalayalım. Dişlerimiz çürümesin. Tamam mı? Hadi çık oradan artık. Çık artık oradan. Masanın altından çıkar mısın anneciğim? Çık. Bir tane de bana ver o zaman anneciğim. Bir tane de bana verir misin lütfen? Lütfen bana verir misin bir tane? Bana vermeyecek misin çikolata? <laughs> Tamam anneciğim, ben kapatıyorum o zaman videomuzu. Bay bay yapar mısın?
Hayır.
Bay bay yap. Hadi oradan çıkalım. Hadi oradan çık, televizyon izleyeceğiz. Hadi anneciğim, çizgi film başlamış. Çizgi film izleyeceğiz. Çıkar mısın oradan Metehan? Çıkar mısın oğlum lütfen?
Hayır.
Tamam, çikolatalarını almayacağım. Çıkar mısın lütfen? Hadi çıkalım gel. Bak çöplerini bana veriyor. Bir daha sana çikolata almayacağım. Bak hepsini yemiş, hepsini. Bak oğlum, ağzındakini yutmadan yenisini açma. Dişlerin çürüyecek ama anneciğim. Teker teker ye.